Sevgili dostlarım, kardeşlerim, yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sadece motor kullananlar için değil, en azından bu rotayı kullanacak olan arkadaşlar için bu videoyu hazırlamak istedim. Aydın, Çine arasında bulunan, bana göre bu rotanın en güzel, yani İzmir-Fethiye arasının en güzel yolu olan Kafaca virajları full olarak sizler için çektim. Elimden geldiğince bunu size sağ salim bir şekilde yayınlamayı planlıyorum. Şimdi birinci olarak şuna takılmamamız gerekiyor. Onu cidden söyleyeyim sizlere. Ben bu virajları ilk defa dönmüyorum. Yer yer virajlarda açılmalar ve kaymalar görebilirsiniz. Bunların tamamını kasıtlı olarak yaptım. Belki çoğunuza inandırıcı gelmeyebilir ama dediğim gibi ben bu virajı ilk defa dönmüyorum. Belki doğduğum günden bu yana kadar diyeyim, bu 300-400 olabilir benim için yani. Çünkü çok sık Fethiye'ye gidip geldiğim bazı süreçler vardı. Çocukluğumuzdan itibaren de her tatilimizde İzmir'den Fethiye'ye seyahat ediyorduk. O zamandan beri çok sevdiğim bir virajdı. Ve tabi 18 yaşından sonra kendim dönmeye başladım. O zaman daha da bir keyif almaya başladım açıkçası. Öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Bu virajlar her anlamda çok keyifli. Size ciddi sıkıntılar yaşatmayacak derecede güzel virajlar. Ve eğer ki viraj dönmeyi seviyorsanız ister arabayla ister motorla burada alacağınız haz şahane ötesi olacak. Lütfen buraya gelirken bu videoyu bir kere izleyin, görün. Virajların tadını çıkartırken de beni hatırlarsanız çok sevinirim. Şimdi bahsetmek istediğimiz konulardan bir tanesi Kenda lastikler. Kymco Downtown 250i'nin bu virajlarda hakkını yaptı mı, hakkını verdi mi? Verdi. Bana hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Bundan dolayı mutluyum açıkçası. Bugünlerde motorum 5000 kilometreye dayandı ve artık çekmek istediğim, ilk günden beri bugünü beklediğim bir video var. Çok yakında onu da çekip sizlerle paylaşacağım. Bu videomuzun adı Kymco Downtown 250i alınır mı videosu. İlk günden bugüne kadar savunduğum bir şey vardı. Motorlar tanıtılırken YouTube kanallarında, yine tekrar söylüyorum, hepsinin emeğine sağlık, ellerine sağlık, ağızlarına sağlık. Büyük bir çaba sarf ediyorlar biliyorum. Ama bir motoru tanıtmak için bence 5000 kilometre, 6000 kilometre yapmak gerekiyor. Ondan sonra bu motorun eksilerini, artılarını, konforunu konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ben daha önce bir Forza videosu yayınlamıştım biliyorsunuz. Burada da iki motor arasındaki bazı farklardan bahsederken sizlere de söylemiştim. Forza hakkında çok net bilgiler vermem mümkün değil. Çünkü yaptığım 50-60 kilometrelik bir yol ve bu benim kendi motorumla onu kıyaslamam için ikisini de en azından belli ölçüde kullanmam gerekiyordu. Ama sadece şunu söylemiştim. Konfor anlamında o motora çok uzun süre tahammül etme şansım yoktu. Bunu söylediğim için de insanlar beni garipseyebilir. Yani işte Honda ile burada Kymco'yu kıyaslayamazsın diyebilir ama dediğim gibi ben Bana katılmayanlar da olabilir, saygı duyuyorum. Ama Honda ve Kymco'yu kıyaslarken benim tek yegane baktığım şey şuydu: konforları. Forzacı arkadaşlar kusura bakmayın. Eğer ki bana kızacak olursanız kızmadan önce sağınızda solunuzda yolda belki bir kırmızı ışıkta denk geldiğiniz bir Kymco Downtown 250'yi sürücüsünden abi 2 dakika şu senin seleye bir oturabilir miyim ya derseniz çok sevinirim. O seleye oturduktan sonra sizin de fikrinizin değişeceğinden eminim. Forza'nın gerçekten sürüş dinamikleri ve gidişi çok güzel, çok tatlıydı. Ama bir Kymco'nun rahatlığı ve konforu açıkçası yoktu. Dediğim gibi 250 cc zaten bunların gidişleri, duruşları birbirinden çok farklı değil açıkçası. Şimdi Kafaca ile alakalı biraz bilgi verecek olursam, bu rotayı kullanacak arkadaşlar için söyleyeyim. Bir iki tane viraj dışında ciddi anlamda gaz kesmenizi gerektirecek spesifik bir viraj yok. Mesela şu an dönecek olduğumuz bu sıralı virajlarda biraz temkinli olmanızda fayda var. En azından sağ tarafa dönüşlerde genelde çok sert virajlar görebiliyoruz. Sola dönerken de bir tane sert viraj diyebileceğim bir viraj var. O da az önce geride kaldı zaten. Bu sıralı virajlarda birazcık böyle bir motoru kastırma durumumuz oldu. Ama dediğim gibi ben yani yolu tanıdığım için ve motorumu bildiğim için daha böyle kendimi salarak, diğer şeritleri taşarak, düzenli olarak dikiz aynamı kontrol ederek bu konforla dönüşler yaşadım. Bu yolun ilerleyen kısımlarında seyahat edebileceğiniz maksimum sürat bizim için, skuterlar için gerçekten top speed'i zorlayabileceğiniz bazı yollar karşınıza çıkıyor. Bu yolların akabinde hızlı dönüş yaptığımız, aniden belki frene dokunmanızın bile gerektirebileceği şekilde virajlar geliyor. Ama dediğim gibi bu daha önce sürüş tecrübesi olan bir arkadaşımızın gayet rahat gazdan elini çekerek, birazcık frenle belki destekleyerek hiçbir sıkıntı yaşamadan dönebileceği bir viraj benim gözümde. Bu yolu yapıyorsanız eğer ki 2-3 motordaysanız ciddi anlamda sürüş tekniğinizi geliştirebileceğinizi düşündüğüm bir viraj. Gönül isterdi ki bu virajlara daha büyük makinelerle daha rahat, daha konforlu yatalım ama elimizdeki imkanlar dahilinde sizlere sunabildiğim en iyi durum bu. Şimdilik en azından. Araştırmalarımız diğer markalarla hala devam ediyor. NC750'ler, F900 GS'ler, Watch 525'ler, bütçeler, gidişler, duruşlar, her şeyi elimizden geldiğince araştırıyoruz. Açıkçası eşimle konuştuğum zamanda da bu motoru değiştirirken işte Kymco'dan vazgeçme düşüncesi, yeni aldığımız motorda tabii ki çok farklı konforlu şeyler yaşayacağız illaki. Onunla da çok güzel anılarımız olacak ama Kymco'dan vazgeçme düşüncesi birazcık bizi gerdi. Hatta dedik ki kendi kendimize acaba yapabilir miyiz? Hani bunu satmadan onu alma şansımız olur mu olmaz mı? Şimdi bu seçenekleri değerlendiriyoruz. Siz de biliyorsunuz ki ülkenin durumuyla alakalı faiz oranlarının yüksekliği, artık kolay para durumunun olmayışı Gibi sebeplerden ötürü sanırım Kymco'yu satmadan onu almak biraz bizim için imkansız gibi gözüküyor. Tabii ki şehir içi için bir scooter daha alırım kendime. Ama ne olur en azından bir Kymco kadar pahalı olmaz. Yani 70-80 bin lirayı geçmeyecek belki bir şehir içinde hemen böyle bisiklet niyetine kullanabileceğimiz bir şeyler alabiliriz belki. Ama bir gün imkan olursa, ne olursa olsun şartlar ve Kymco bu kasayı, bu seleyi değiştirmezse ikinci motor olarak gerçekten Kymco'yu tekrar hiç bir sıkıntı yaşamadan alırım. Şimdi bu Kymco alınır mı alınmaz mı videosunu çekmemdeki sebep şu: 5000 kilometre oldu. Artık motorun büyük ölçüde çoğu şeyini tanıyorum. 5000 kilometre olduğunda servis ışığı yandı. Bunu da sizlerle paylaşayım. Önümüzdeki günlerde bakıma gideceğim. Bakımın masrafları da nelerdir? Bakımda neler değişiyor, neler yapılıyor? Ne kadar saat sürüyor? Bununla alakalı da size detaylı bir bilgi vereceğim zaten. Öte yandan bakıma gitmişken yine sizler için AK550'yi, Xciting 400'ü tekrar bir incelemek istiyorum. Ben onları kafamdan tamamen sildim. Ama son bir kez daha acaba doğru bir karar vermiş miyim diye bakmak da istiyorum açıkçası. Çünkü scooter satıp adventure bir motosiklete geçmeden önce ya acaba bu sevdayı biraz daha sürdürebilir miyiz? Kymco ile güzel bir bağlantımız hala kalabilir mi diye biraz da araştırma yapmak istiyorum. Bu arada motoru değiştirme olayı bugünden yarına olan bir olay değil. Daha önce de söyledim, tekrar tekrar ediyorum sizler için. Birazcık daha bu markaları izlemem gerekiyor. NC750 ya da F900 GS ile alakalı çok araştıracak bir konu yok. Yani markaları takip edecek acabası olan bir durumumuz yok açıkçası ama işte buradaki benim onlar için gözümdeki en büyük rakip Voge. Voge'un da en büyük olayı zaten buradaki dediğimiz gibi fiyat performansı ve piyasayı tutunup tutunamayacağı durumu. Bunu da bize zaman gösterecek açıkçası. Beklemekte fayda var. Büyük ihtimalle Eylül-Ekim ayına doğru bu konu hakkında kararımızı vermiş oluruz. Oraya kadar da tahmini olarak Kymco'yu 10.000 kilometrelere getirmiş olurum diye düşünüyorum. Çünkü önümde birden fazla rota var. İşte bunun Antalya'sı, Kaşkalkan'ı, ondan sonra Denizli, arayollardan, dağ yollarından, şahane yollardan sizlere muhteşem rotalar vereceğim. Bir de Erzincan. Erzincan'ı yapabilir miyiz bilmiyorum. Gözümde çok büyüdü yol. Hala araştırmalarım devam ediyor. Şöyle 250 cc scooter'la İzmir'den çıkıp Erzincan gerçekten şahane olur. Sizlere de keyif verir diye düşünüyorum. Ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar en azından buraya kadar izlediyseniz, abone olursanız gerçekten benim için artık çok önemli bir noktaya geldi bu da. Merak ediyorum yani bu 1000 abone olunca ne olacak, ne bitecek. Ondan dolayı desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bence yolun en güzel anı şurası. Bu tünelde yokuş aşağı top speed zorlayabiliyorsunuz. Ve çıkışında Biraz ürkütücü gelebilir size şu an ama bir anda çıktığımızda daha hatta hala yolumuzun olduğunu görüp gaza biraz daha dokunma şansınız oluyor. Ve sonrasında ufak bir rampada dönmemiz gereken bir viraj var. Bu ufak rampayı çıkarken mesela şimdiden itibaren biraz gazımızı kesmeye başlarsak hiç frene dokunmadan bu virajı rahat ve konforlu bir şekilde, hatta bu noktalarda gaza biraz daha asılarak rahat bir şekilde dönüyoruz. Dediğim gibi bu yollara giderseniz beni hatırlayın. Beni anımsayın çünkü ben bu yol hayatımın yolu diyebilirim yani. Bugüne kadar sürdüğüm, sürmekten zevk aldığım en güzel yollardan bir tanesi bu. O yüzden bu rotayı tercih ederseniz bu yolun tadını çıkarın. Bu yolun sonunda yaklaşık bir 5-6 kilometre sonra Yatağan'a bağlanıyorsunuz. Yatağan'da biliyorsunuz bu dizilerin hep çekildiği, dizi setlerinin olduğu çok meşhur bir yerdir. Orada tam olarak işte şurada oturun bir şeyler yiyin için diyebileceğim bir şey yok. Akabinde işte Bayır diye bir yer geliyor. Ondan sonra da zaten Muğla'ya bağlanıyorsunuz. Muğla'dan sonra Sakar geçidi geliyor. Bu videomuzun akabinde Sakar'la alakalı da aynen bu şekilde bir video yayınlamak istiyorum. O yola daha önce hiç gitmemiş ama gitmeyi düşünen arkadaşlar için en azından öncesinden şöyle bir görme şansları olsun. Ne yapmaları gerektiği hakkında birazcık düşünceleri olsun istiyorum. Daha önce gelmeyenler için Sakar gerçekten korkutucu olabilir. Ama korkmanıza gerek yok. Çünkü biz böyle yüksek tonajlı tır, kamyon değiliz. Düzgün bir şekilde frenimizi ayarlarsak, gereksiz yere gaz açmazsak bu virajlar bizi hiçbir şekilde sıkıntıya sokmaz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda görüşelim. Elimden geldiğince biliyorsunuz cevap vermeye gayret gösteriyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.